Arkadaşlar, Çin son yıllarda yaptığı mimari projelerle ağızları açık bırakıyor. Gerçekten de her yeni projeyle sınırları biraz daha zorluyor. Değil mi? Gökdelenleri deseniz gökyüzüne kadar yükseliyor. Adeta bulutlara dokunuyor. Cam köprüleri deseniz uçurumların üzerinden uçuyor derken insanın başı dönecek gibi oluyor. Şimdi de karşımızda Çin'in mimari cesaretinin yeni bir örneği var. Chongqing Simge Taş Otoyolu. Bu otoyol sadece insanları bir yerden bir yere götürmekle kalmıyor, aynı zamanda bir mühendislik harikası olarak dikkat çekiyor. Çin'in mühendislikte ve sanatta ne kadar ileri gittiğini de gözler önüne seriyor. Her detayında estetik ve işlevsellik bir arada. Çin, imkansız denilen şeyleri başarmakta inanılmaz yetenekli. Dağları delmiş yollar, nehirlerin üzerine kurulmuş şehirler, vadileri aşan köprüler. İşte bu Chongqing Simge Taş Otoyolu da bu azmin, bu kararlılığın ve vizyonun bir ürünü. Peki, bu otoyolu bu kadar özel kılan ne? Sadece yapısı mı, yoksa ardındaki fikir mi? Şimdi gelin hep beraber bakalım. Hem çok şaşıracaksınız, hem de Çin'in sınırsız hayal gücüne ve mühendislik dehasına hayran kalacaksınız. Chongqing, Çin'in en kalabalık ve en hızlı büyüyen şehirlerinden biri. Nüfusu milyonları aşan bu dev metropol, her gün milyonlarca insanın hareket halinde olduğu bir yer. Doğal olarak, bu kadar yoğun bir şehirde trafik ve ulaşım da oldukça karmaşık bir hal alıyor. Üstelik Chongqing, dağlık ve engebeli bir coğrafyaya sahip olduğu için ulaşım altyapısı kurmak da başlı başına bir mühendislik mücadelesi. İşte tam da bu zorluklara çözüm olarak geliştirilen Chongqing Simge Taş Otoyolu, şehrin ulaşım sorunlarına çarpıcı bir yanıt veriyor. Devasa taş sütunların üzerine inşa edilen bu otoyol, şehrin merkezinden geçerken adeta gökyüzüne uzanıyor ve görüntüsüyle bilim kurgu filmlerini aratmıyor. Bu projeyi hayata geçirirken mühendisler hem doğaya zarar vermemek hem de sağlam bir yapı kurmak için yenilikçi çözümler geliştirmişler. Taş sütunlar, özel mühendislik teknikleriyle güçlendirilmiş ve her biri büyük yükleri taşıyabilecek şekilde tasarlanmış. Bu sütunların üzerine ise modern mühendisliğin harikası olan geniş ve dayanıklı bir otoyol inşa edilmiş. Chongqing Taş Otoyolu sadece estetik görünümüyle değil, aynı zamanda teknik sağlamlığıyla da dikkat çekiyor. Depreme dayanıklı altyapı sistemleri sayesinde bu otoyol olası doğal afetlere karşı da son derece güvenli bir yapı sunuyor.
Chongqing Simge Taş Otoyolu'nda araba kullanmak nasıl bir şey olurdu? Bir düşünün bakalım. Bir tarafınızda gökdelenler yükseliyor, diğer tarafınızda uçurumlar uzanıyor ve siz devasa taş sütunların üzerinde yol alıyorsunuz. İşte bu manzara karşısında nefesinizin kesilmemesi, içinizdeki çocuğun uyanmaması imkansız. Tabii biraz da cesaret istiyor bu iş. Yükseklik korkunuz varsa bu otoyolda araba kullanmak size biraz zor gelebilir. Ama korkularınızı yenmeyi başarırsanız sizi ödüllendiren bir manzara var. Chongqing Simge Taş Otoyolu sadece bir yol değil, aynı zamanda adrenalin tutkunları için bulunmaz bir fırsat. Chongqing Simge Taş Otoyolu, şehrin yapısına da müthiş bir şekilde uyum sağlamış. Otoyolun taş sütunları şehrin dağlık yapısıyla adeta bütünleşmiş. Gece ışıklandırmayla birlikte otoyol, tıpkı bir taş ejderhaya benziyor. Şehrin üzerinde salınan bu ejderha, Chongqing'in gücünü ve enerjisini simgeliyor. Otoyolun yapımında çevreye de çok önem verilmiş. Yeşil alanlar ve parklarla çevrili olan otoyol, şehrin kalbine nefes aldıran bir yeşil koridor gibi. Chongqing Simge Taş Otoyolu sadece ulaşım için değil, aynı zamanda şehrin güzelliğine ve doğasına da katkı sağlayan bir proje. Chongqing Simge Taş Otoyolu sadece bir yol değil, aynı zamanda geçmişle geleceği birbirine bağlayan bir köprü. Aynı zamanda bir mühendislik harikası, insan aklının ve emeğinin birleştiği bir yapı. Bir sanat eseri ve bir kültür abidesi. Her virajında estetik, her köprüsünde anlam gizli. Bu otoyol, Çin'in sınırları zorlayan vizyonunun, teknolojik gücünün, mühendislikteki ustalığının ve sanata verdiği önemin bir simgesi olarak gelecek nesillere ilham kaynağı olacak. Genç zihinlere hayal kurmayı ve büyük düşünmeyi öğretecek. Bu otoyol, Çin'in 21. yüzyılda mimaride ve mühendislikte geldiği noktayı gözler önüne seriyor. Chongqing Simge Taş Otoyolu bize gösteriyor ki hayal gücümüzün sınırlarını zorladığımızda ve imkansız gibi görüneni hedeflediğimizde neler başarabileceğimizi kanıtlıyor. Her taşında bir emek, her metresinde bir vizyon yatıyor. Bu otoyol sadece Çin'in değil, aynı zamanda insanlığın ortak hayal gücünün bir ürünü. Tüm dünyanın yaratıcılığının ve azminin bir simgesi olarak tarihe geçiyor. Vay be! Dedirten cinsten, değil mi?